Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Bir maçın beklediğini söylemiştim. Ve nitekim de o seviyede zor bir maç geçti. Karşımızda bugün çok dirençli, sert, doğru savunma yapan bir Eskişehir takımı bulduk. Bundan önceki maçları analiz ettiğimizde de aslında oynadığı bütün maçlarda rakip kadar, rakipten, hatta rakipten daha fazla pozisyona giren bir Eskişehir takımı vardı. En son oynadığı Altay ve Adana maçlarında da bunun bir göstergesiydi. Sadece 2-0 geriye düştükleri maçlarda kırılganlık yaşıyorlardı. Biz ilk yarıda bugün oyunun başında, ilk yarının ortalarında birinci golü bulduk. Ama ondan sonrasında ikinci golü bulamayınca Eskişehir takımının direnci aynı şekilde devam etti. Bizim adımıza ofansta çok fazla üretebildiğimiz bir maç değildi. Final paslarını doğru kullanabilseydik belki maçı erken koparabilecektik ama final paslarını doğru kullanamayıp yanlış tercihlerden dolayı ve doğru da sonlandıramadığımız için oyun uzun süre 1-0'da gitti. Ta ki 90'dan sonra bulduğumuz ikinci, üçüncü golle 3-0 kazanmasını bildik. Bu galibiyetten dolayı oyuncularımı tebrik ediyorum. İlk defa bu sene arka arkaya iki tane maç kazandık. Bu bizim için çok önemliydi. Bundan sonra kalan maçlarımızda da her kimle oynarsak oynayalım, kolay kaybetmeyen, sonuna kadar mücadele eden, toplayabildiği kadar puan toplayabilecek bir Ümraniyespor izlettirmek istiyoruz. Teşekkür ederiz. Var mı şey?
Kulübümüzün zor şartlarda başkanımız ve yönetim kurulumuzun nasıl yürütebilmesi gerekirse <clears throat> o şekilde zorlandıkları, aynı şekilde biz de sahada belli kuralları, belli futbol gerçeklerini, artılarını, eksilerini yansıtmakta zaman zaman zorluklar yaşıyoruz.
Abilerle kardeşleri, küçükleri bir arada tutup iyi bir takım yaratma durumundayız. Bunun için çaba sarf ediyoruz ve bugünkü futbolcularımın sahada vermiş olduğu mücadele bunun bir örneği. Skora bakarsak tabii ki skor bunu bize yansıtmıyor ama oyun olarak futbolcularımın bir şeyleri yapmak, başarmak istedikleri ortada. Bunu da ilerleyen maçlarda daha da üst seviyeye taşıyacaklarına ben onlara inanıyorum. Biz doğru yolda olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah ileride skorlara da bunu yansıtacağız. Teşekkür ederim.